Merhaba arkadaşlar. Gelişim Psikolojisi dördüncü ünite testine başlıyoruz. bir. Aşağıda teratojenler ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Anne adayının hamile olduğunu anladığı ilk üç ay teratojenlere oldukça hassas olunan dönemidir. B. Teratojenlerin etkileri ne zaman karşılaşacağına bağlıdır. C. Doğum öncesi dönemde annenin alkol kullanması fetal alkol sendromuna neden ol- olabilmektedir. D. Talidomide adlı ilacı kullanan anne adayının düşük yaptığı görülmüştür. E. Teratojenler fetüs üzerinde olumsuz etkilere neden olabilecek birçok hastalık ve ilaç gibi çevresel ajanlardır. Cevabımız A. Anne adayının hamile olduğunu anladığı ilk üç ay teratojenlere oldukça hassas olunan dönemidir. iki. Aşağıdakilerden hangisi gelişmekte olan fetüs üzerinde olumsuz etkilere neden olabilecek hastalıklardan değildir? A. Toksoplazma, B. Su çiçeği, C. Herpes simplex virüsü, D. AIDS, E. Kronik yorgunluk. Cevabımız E. Kronik yorgunluk. üç. Aşağıdakilerden hangisinde gelişmekte olan fetüs üzerinde olumsuz etkilere neden olabilecek ilaçlar ve fetüse etkisi yanlış verilmiştir? A. Accutane, yarık damak. B. Epilepsi ilaçları, nöral tüp kusurları. C. Depresyon ilaçları, düşük doğum ağırlığı. D. Kemoterapi ilaçları, hamileliğin ilk üç ayında kullanıldığında düşük. E. Epilepsi ilaçları, bebekte kalp problemleri. Cevabımız E. Epilepsi ilaçları, bebekte kalp problemleri. dört. Nokta nokta kafanın normal beyin gelişimine elverişli olmayacak kadar küçük olmasıyla tanımlanan ve zeka geriliğiyle sonuçlanan doğuştan kafa anormalliğidir. Verilen boşluğa en uygun ifade ile tamamlayınız. A. Mikrosefali, B. Hidrosefali, C. Anensefali, D. Düz kafa sendromu, E. Mongol. Cevabımız A. Mikrosefali. beş. Hamile, hamilelik döneminde kurşuna maruz kalan annelerin yeni doğanda görülen sorunlardan biri değildir. A. Erken doğum, B. Düşük doğum ağırlığı, C. Beyin hasarı, D. Zihinsel engellilik, E. Zayıf bağışıklık. Cevabımız E. Zayıf bağışıklık.
altı. Fetal manyetik rezonans görüntüleme yöntemi gebeliğin yaklaşık kaçıncı haftasında kullanıldığında anne karnındaki fetüs hakkında bilgi sağlayabilmektedir? A. onuncu haftasında, B. on dördüncü haftasında, C. on altıncı haftasında, D. on yedinci haftasında, E. yirminci haftasında. Cevabımız D. on yedinci haftasında. yedi. Düşük yapma riski oluşturduğu için kullanımı nispeten az olan tanı tekniği aşağıdakilerden hangisidir? A. Ultrason, B. Koryon villus biyopsisi, C. Amniyosentez, D. Fetal manyetik rezonans görüntüleme, E. Anneden alınan kan örneği. Cevabımız B. Koryon villus biyopsisi. sekiz. Gebeliğin on beş yirminci haftalarında kullanılan tanı tekniği aşağıdakilerden hangisidir? A. Ultrason, B. Koryon villus biyopsisi, C. Amniyosentez, D. Fetal manyetik rezonans görüntüleme, E. Anneden alınan kan örneği. Cevabımız C. Amniyosentez. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi doğum öncesi dönemde genetik danışmana sevk için gerekli kriter, kriterlerden biri değildir? A. Ebeveynlerde kısırlığın olması, B. Akraba evliliği, C. Annenin otuz beş yaşından küçük olması, D. Ebeveyn endişesi, E. Tekrarlayan ölü doğumun olması. Cevabımız C. Annenin otuz beş yaşından küçük olması. on. Aşağıdakilerden hangisi doğum öncesi tanı teknikleri arasında yer almamaktadır? A. Ultrason, B. Koryon villus biyopsisi, C. Amniyosentez, D. Fetal manyetik rezonans görüntüleme, E. Anensefali. Cevabımız E. Anensefali. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Testi yapmak istiyorsanız videonun altındaki linki tıklayarak siz de yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.